Herkese merhabalar sevgili dostlar. 23 Kasım Perşembe günü Kocaeli yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki İzmir yarışları da var. Orada da 7 koşulu bir program var. Hem 7'li plase hem 3'lü ganyan verdik arkadaşlar. Tabi beraberinde altılı ganyanı da verdik. Her zaman olduğu gibi tahmin edersiniz ki. 7'li plase ve 3'lü ganyan ortak ayağı olan ilk koşuda tekle başladık. Biraz riskli bir yarış olacak ama biz verdiğimiz tekin tutacağını düşünüyoruz orada da. Daha sonrasında arkadaşlar baktığımızda İzmir'le ilgili yine devam etmek istiyorum. Altılı'da bir banko, bir alternatif tek verdik bilginize. Şimdi Kocaeli'ye geçelim. 9 koşulu program olacak arkadaşlar. 5 çeyrek geçe ilk yarış başlıyor. Son yarış 9.30'da bitecek. İkinci altılı ise 4. koşuyla birlikte saat 7'de start veriliyor. Kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenelim ve katıl üyesi olarak destek verelim diyorum ve başlıyorum tahminlere. 5'i çeyrek geçe ilk koşu arkadaşlar. Kocaeli'de Maiden 3 yaşlı Araplar 1500 metre kum pist yarışı olacak arkadaşlar. 9 safkanın mücadelesini izleyeceğiz. Bu 9 safkanın mücadelesinde bizim değerlendirmemiz şu şekilde oluyor. Mehmet Kaya ile birlikte 5 numara Ozan Kaya, Kaya Ekürüsü safkanı favorimizdir arkadaşlar. Yani bu at kumda daha iyi gidebilir diye düşünüyoruz. Çim ve sentetikte izlediğimiz bir isim olarak burada kum pistte fark yaratacaktır diye düşünüyorum. Mehmet Kaya ile birlikte. Zaten Mehmet Kaya da eğer bir Kaya Ekürüsü safkanında biniyorsa bilin ki zaten atın durumu da iyidir. Galibiyet ihtimali de vardır. Burada gruba bakıyoruz. Rakiplerine bakıyoruz. Yani gerçekten çok yüksek ihtimalle kazanır gibi gözüküyor. Ben şu anda şunu net bir şekilde söyleyebiliyorum. Bu at burada tek olur. İlk ayak olmasına rağmen 5 numara Ozan Kaya, Mehmet Kaya ile birlikte tek diyorum arkadaşlar. Birinci koşuda Kocaeli'de 5 numara tek. İkinci koşu 6'ya çeyrek kala 7 safkan start alacak. Şart 4 bir yarış olacak. 3 yukarı İngilizleri izleyeceğiz arkadaşlar bu koşuda. Baktığımızda bu yarış 1800 metrede kum pistte yapılacak bir koşu arkadaşlar. 7 safkanın içerisinde bizim değerlendirmemiz şu şekilde. Kaan Can Gökçe ile birlikte, bu arada Yamak 2 apranti yarışı, onu da söyleyeyim. Kaan Can Gökçe ile birlikte 4 numara Toriçem favorimiz, 16 gün evvel ikinci olan safkan 58 kiloda burada galibiyete yakın görüyoruz. Daha sonra tabii 23 gün evvel ikinci olan baktığımızda 61 kiloda koşacak olsa da 1 numara Son of the King kesinlikle yazılması gerekiyor. Bu mesafede 1.56'sı da var. Daha iyi derecelerde görebiliriz bugün bütün safkanlardan. 1.55'lerde bitebilir yarış belki eğer çok iyi bir tempoda giderse ya da hepsi de 1.56 civarına gelebilirler. Bunu göreceğiz yarış temposuna göre. 4 ve 1 öncelikli olmakla beraber 3. bir at yazmak istiyorsanız sizi serbest bırakıyorum arkadaşlar. 4 ve 1 benim tercihim olacaktır bu koşu itibariyle. 2 safkan diyorum arkadaşlar.
Üçüncü koşu 6.30'da koşulacak. Şart 5 4 yukarı Araplar 1200 kum pist yarışı. 8 safkanın koşacağı bu koşuda arkadaşlar. Tercihimiz şu şekilde. Onur Yıldız'da 4 numara Aslan Soylu, Adem Aslan'la 3 numara Efe'yir, Mehmet Kaya'yla 5 numara Çığ Rüzgarı, Vedat Abiş'te 6 numara Köy Ağası Demir, 4 atlı sıralama veriyorum. Kısa mesafe yarış, atlardan birisi gününde olmaz etmez, riskli almayalım dedim. Burada bir risk almayalım dedim. Riskli davranamayız. Onun için 4 tane atı yazdırıyorum. 4, 3, 5, 6, 4 safkanlı bir sıralamayla burayı geçmeyi hedefledim. Şimdi bir ayakta tek geçtik, bir ayakta 2 atla geldik, bir ayakta 4 atla geldik. Gayet uygun geliyoruz. Bakın buna dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Dördüncü koşu 7 saat 7'de koşuluyor. 10 safkan start alıyor. 14 handikap dişi. 3 yaşlı Araplar 1400 metrede kum pistte çıkacaklar. 10 safkanın mücadelesinde arkadaşlar. Mehmet Kaya ile 3 numara Işın Bike, Fırat Arslan'la 2 numara Gaye Can, Mertcan Çelik'te 4 numara Koşan Nur bizim burada dikkatimizi çeken isimler konumundadır arkadaşlar. Bunların haricinde ekstra bir at yazma düşüncesi olan varsa serbestsiniz diyorum ama benim tercihim, tekrarlıyorum arkadaşlar, 3-2-4 şeklindedir bu yarış için. 3-2-4 bu 3 safkanı öncelikli tuttum. Dördüncü at içinse burada kimisi der ki 1 numara Balık Kızı yazacağım. Kimisi der ki Sultan Nene ile bir sürpriz denemesi yapayım. Veya belki Koşan Nur'un yanına Ponçik Tay'ı da ilave edip bir diğer Kaya Kürüsü safkanını ilave edip bir denemeye daha gidebilirsiniz. Ama 3 atla da bırakabilirsiniz. Yani onun için buraya ya 3 at, fazlasını yazacaksanız da serbest. Öyle bir yorumlama getirdim. Beşinci koşu saat 7.30'da 17 handikap 4 yukarı Araplar 2000 kum pist yarışı. Arkadaşlar 12 safkan start alıyor. Erlikan ve Sarnıçkaya Ekürü. Ekürlerde Erlikan, Mehmet Kaya ile izleyeceğiz. Bir hafta evvel kum pistte kazanan safkan. Burada da favorimiz ve aynı zamanda da tek önerimizdir. Vallahi Mehmet Kaya yine burada favorimiz oldu ve tekimiz oldu aynı zamanda ilk ayakta olduğu gibi. Burada da tek diyorum arkadaşlar. Burası aynı zamanda ikinci altılıda da bulunan bir ayak. O yüzden ilk altılıda iki tek, ikinci altılıda da bu Erlikan'ı tek atarak bir tane tekimizi rahatlatmış oluyoruz kendimizi. 3 numara Erlikan tek. Hızlı Emel ikinciliğe girebilir. Ortaylı ikinciliğe girebilir. Laz Fatih ikinciliğe girebilir arkadaşlar. Bu üç attan tercih yaparak sıralı ikili oynayabilirsiniz. 5 burada kaçtı? 3 numara. 5. koşuda 3 numara tek arkadaşlar. Tekrardan söylemiş olalım. 6. koşu saat 8'de 7 safkan 16 handikap. 3 yukarı İngilizler 1400 kum pist yarışı. Vedat Abiş'te 3 numara Özay Suzanana, Mertcan Çelik'te 4 numara Master Queen, 1 numara İzmit Aslanı arkadaşlar bizim tercihlerimiz olacak.
Yani burada tabii Özay Suzana'na bu mesafedeki hızlılığıyla birlikte bildiğimiz bir isim olduğu için zaten esas favori konumunda. Son dönemde genel anlamda iyi gelmeleri itibariyle Master Queen ve İzmit Aslanı'nı da ilave ettirdik. Yalnız büyük bir sürpriz arıyorsanız 7 numara Asil Yürek Onur Yıldız'la gelebilir. 52 kilo uygun durum, 16 gün evvel dördüncülük, bu mesafede 1.26.85 derecesi var. Asil Yürek çok iyi koşarsa, Özay Suzana da kötü günündeyse o zaman bir 7 numarayla sürpriz izleyebiliriz 7 numaralı safkandan. Onu da geniş kupon için burada belirtmek istedim arkadaşlar. 7. koşu saat 8.30'da 7 safkanı izleyeceğiz. Şart 5 2 yaşlı İngilizler 1400 kum pist yarışı olacak arkadaşlar. Vedat Abiş'te Çakır Neco 4 numara 34 gün evvel start aldığı son gün yarışı kazanan safkan bu koşuda da favorimiz. Ya 1.29 derece gördü bu at. Yani hani tabi aslında bu dereceler 1400 metre için çok iyi dereceler değil ama 2 yaşlı İngiliz olduklarını düşününce birazcık daha da yani daha şans vereceğiz en nihayetinde ama yani 1.29 şu anda rakiplerine kıyasladığımızda iyi durumda olduğunu gösteriyor. Bir de programda genel olarak Mehmet Kaya ve Vedat Abiş'in bindiği atların galibiyete daha yakın olduğunu görüyoruz. Böyle bir Kocaeli programı denk gelmiş. Bayağı bir ağırlıklarını koymuşlar jokeyler yani. O durum söz konusu arkadaşlar. Devam edeceğim. Burak Akçay'la Kazeni Katsu 5 numaralı Safkan ve Mertcan Çelik'le Rüzgar Celal, 2 numara Tarquinho Fırat Arslan'la bu koşuda arkadaşlar ilave edilebilecek isimler olarak değerlendirdik. Arakaska'yı yazdırmadım ama Arakaska'yı da düşünüyorum, yazacağım diyen varsa 5 ata kadar çıkabilirsiniz. O zaman garanti olur. Yani 1, 2, 3, 4, 5 yapıp kapatmış olursunuz. 6 ve 7'nin gelme ihtimali çok düşük gözüküyor. 1, 2, 3, 4, 5 yapan burayı geçer arkadaşlar. Çok net bir şekilde söyleyeyim. Buradaki tercihimde önce 4, sonra 5, sonra 1, sonra 2, sonra 3 şeklinde bir sıralamayla gittim bilginize. 8. koşu saat 9'da 8 safkan meydan 3 yaş Araplar 1500 kum pist yarışı Ali Yıldız'la 4 numara Hırşo dikkatimizi çeken ilk safkan. Adem Aslan'la birlikte Kızıl Doru 6 numara ikinci at önerimiz olacak arkadaşlar. Sizlere burada 2 atla geçebiliriz. Geniş kupon yapmak isteyenler, 3. bir at arayanlar varsa sürpriz ihtimali 1 numara Coştur Mehmet Kaya ile birlikte gelebilir. Açıkçası bugüne kadar henüz tabela yapmamış olsa da hem jokey tercihi hem de baktığımızda hani üst üste bir performansla acaba at yavaş yavaş hazırlanarak mı geldi, yarış koşturularak mı idman yaptırıldı tarzında bir düşünce de gelişiyor tabii haliyle. Burada da Mehmet Kaya tercihi olunca bu ihtimal birazcık daha arttı. Çünkü böyle durumlarla karşılaşıyoruz arkadaşlar. At bakıyorsunuz işte bir 6. 7. sonra bir anda 1. Bu durumlar yani bizim de yaşadığımız şeyler, o yüzden biliyoruz. Burada bir numara coştuğunda bu sebeple gelme ihtimali bulunuyor. 4-6-1 3 safkan oyun önerimiz.
9. koşu son koşu 9.30'da 15 handikap dişi 3 yaşlı İngilizler 1700 kum pist yarışı. Ali Yıldız'la 2 numara Galias Kendi, Berkant Gökçe ile Paper Queen 3 numara. Onur Yıldız'la 5 numara Touch of Color arkadaşlar. Kürşat Yılmaz'la 9 numara First Point gelirse büyük sürpriz olur, şaşırmam. Selim İpek'le 10 numara Impossible Dream bir diğer sürpriz adayımız, 10 gün evvel 3. elde etmişti. Ben yine şaşırmam, onu söyleyeyim tekrardan. Ve bu kadar at yazıyorsanız eğer birazcık daha garantiye gideyim, daha işte yukarıda favorilerden bir tane yazayım derseniz 1 numara Elegi'yi de ilave edersiniz. Son yarış kötü olduğu için Elegi'yi burada ilk sıralara almadım. Onun yerine son haneye geniş kupon için koydum arkadaşlar, bilginize Adem Ceylan'da. Bu şekilde videoyu bitiriyorum. Diğer videomuz yayındadır. Kanalımıza abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim ve katıl üyesi olarak destek verelim. İzmir tahminlerini seyredebilirsiniz diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.